Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş bugün bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş'ı saat on üç otuzda Beştepe'de kabul etti. Görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Görüşmede Yavaş'ın Ankara'nın yaşadığı sorunları, yapılması gereken düzenlemeleri aktarması bekleniyordu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile görüşen Habertürk Ankara temsilcisi Bülent Aydemir, görüşmeye ilişkin bilgiler aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile daha önce randevulaşan Yavaş, belediyenin on bir projesini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aktaracağını söyledi. Görüşmede belediyeye otobüs alımı için imzalaması gereken belgelerin de masada olduğunu da belirtti. Diğer yandan yirmi Ekim'de Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne geçecek olan Anka Parkı'nın da gündeme geldiği belirtildi. Ankara Büyükşehir Belediyesi, ASKİ'ye dört yüz yetmiş iki milyon lira kredi verilmesini tartışmalar sonrası onaylamıştı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş'ın belediye meclisi gündemine getirdiği ve reddedilen su altyapısı kredisine verilen red kararı mahkeme kamu yararı ile hizmet gerekliliği yönünde hukuka uygun olmadığını belirtmişti. Belediye meclisinde tekrar görüşen krediye onay çıkmış, ihale için süreç başlamıştı. Projeyle Ankara'nın asbestli su boru hatları yenilenmesi amaçlanıyordu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden açıklama. Ankara Büyükşehir Belediyesi görüşme sonrası yazılı açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugün Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etmiştir. Toplantıda başkent Ankara'nın kent sorunları, yapılması planlanan projeler ve kimi alanlarda bürokraside yaşanan tıkanmaların aşılmasına dair başlıklar ele alınmıştır. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, kentimizin asırlık çınarı M K E Ankaragücü'nün mali sıkıntıları, fuar alanının inşasında yaşanan sorunlar ve Gençlik Parkı'nın yeniden Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin devri konularında görüş alışverişinde bulunmuşlardır. Görüşmede Sayın Cumhurbaşkanı'na başta su altyapı ve arıtma projeleri olmak üzere önemli projeler hakkında bilgi verilmişti. Otobüs kredisi kullanımı, metro projeleri ve yeni yolların açılması gibi başlıklarda ilgili bakanlıklar ve bürokraside yaşanan tıkanmaların aşılması için destek talebinde bulunulmuştur. Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Ankara'nın projelerine ve ihtiyaçlarına olumlu yaklaşımları nedeniyle teşekkürlerini sunarak Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden ayrılmıştır.